Evet arkadaşlar, şimdi tabii Maliye Bakanı Yavşak Mehmet Şimşek gibi efendime söyleyeyim bir tane yavşak seçerlerse olacağı bu. Şimdi izliyoruz efendim yavşağın ne yaptığını. Evet. Oh my God, oh my God, oramı buramı elleme Ayşe. Bu kaçıncı karı Allah Allah, bugün 10 tane yattın. Ne yapayım, paraları size döküyorum. Nereden çıkarıyorsun paraları? Kasada. Kasadan mı? Kasadan. Allah Allah, gerçekten mi? Bu kaçıncı orospu böyle yatışın oldu? En az 10 tane yattım bugün. Biraz Viagra falan kullandım. Gerçekten mi? Allah. Peki nasıl parayı kazanıyorsun? Nereden geliyor? Kolay var. Elektrik şirketlerinden nemalanıyorum, paralarını alıyorum. Millete 3000 lira fatura çıkartıyorum. Aradan tabii söğüşleniyoruz. Devlet de söğüşleniyor. Biz de söğüşleniyoruz. Yani Maliye Bakanı Mehmet Yavşar Şimşek de yaşıyor tabii yani. Yavşak Şimşek pardon. Evet. Ondan sonra başka nereden çıkarıyorsun? Bir de araçlardan çıkarıyorum. Polisler adamım. Onlar araçlar muayene paralarından millete köklüyorum, geçiriyorum. Oradan çıkarıyorum. Başka nereden çıkarıyorsun? Sağlık Bakanlığı'ndan çıkarıyorum. İlaçları pahalı yazıyorum. Az yazdırıyorum. Bilmem ne yazdırıyorum. Vatandaşa ilaç milaç yok tabii. Hepsi doktorlar moktorlar mecburen emrimize giriyor. Ne dersek onu yaptırıyoruz. Kıllımızı yesinler. Erkekse karşı çıksınlar. Nasıl yani? Gerçekten mi? Tabii hemşireler memşireler hepsi kölemiz yani. Her gün bir tane hemşireyle yatıyorum. Allah Allah. Gerçekten mi? Çok güzel hemşireler canım. Yani karı diye demiyorum yani. Mükemmel karılar yani. Hele doktorlar. Hele bayılıyorum doktorlara. Çok güzel doktorlar var. Sarışın marışın böyle. Esmer, kumral. Her çeşit cinsinden. Ya senin adın hakikaten maliyeci Mehmet Yavşar Şimşek'miş yani. Allah Allah. Şimdi nereye gidiyorsun? Şimdi başka Leyla'ya gidiyorum. Ambiti Leyla'ya. Ambiti Leyla'yı biraz göreceğim. Biraz da cebine para koyacağım, sevinsin. Ha, Allah Allah. Git git hadi tamam, Allah'ın belası herif. İnşallah batarsın. Gemin de batar, sen de batarsın. Bakanlığın da batar. Lanet olası herif. Aile Bakanlığına da hepsine lanet olsun. Arkadaşlar tabii bu görüntüler gerçek olabilir ama yani dikkatini çekerim yani. Ondan sonra başka nedir yani? Başka neler yapıyorsunuz? Ben Leyla, çok şeyler yaparım ben, çok. Elektrik panolarını falan iki misli fiyattan gösteririm. Hepsini vatandaşı kazık gibi, kol gibi sokarım. Asfaltlardan geçiririm millete, vergilerden geçiririm. Bir de Kızılay'dan toplarım, o parayı da cebime geçiririm mülküme. Bir de deprem paralarını toplarım, onları da mülküme geçiririm. Bana adıyla sanıyla Mehmet Yavşak Şimşek. Ortağın kim? Recep Tayyip Erdoğan. İkinizin de anasını avradını, çık lan git kapıdan yürü.
Allah'ın belanı versin. Bir daha da sana müşteri müşteri yok. Şerefsiz karı. Adi şerefsiz. Tak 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 geçirir tabii kadına iki üç tane. Kadın fena olur. İş de bulamaz. Perişan olur. Sokaklarda ölmeye mahkum olur tabii. Bu ne kadar gerçekse bu senaryo tabii. Ama gerçeğe yakındır yani. Onu da söyleyeyim yani. Ondan sonra tabii bunları öğrenmek sizlerin hakkı değil yani. Çünkü siz alışmışsınız kırmızı hapı içmeye, kırmızı hapı içip sarhoş olmaya. Biraz mavi hap kullanın ki gerçekten Matrix var mı yok mu öğrenin yani derim yani. Bence Matrix var. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Gerçeğe yakın senaryo var. Ali Ersin var olursunuz efendim. Çok sağ olun.